Günlük taze kesim ciğerlerimiz hazır. Şimdi bunlardan çok güzel ciğer şiş yapacağım. Şöyle görüyorsun bak. Kanı üzerinde kardeşim. Bunlar erkek kuzu ciğerimiz. Şimdi bunları böyle doğruyoruz önce. Şöyle doğrayıp şişlere saplayacağız. Ciğer biliyorsun ne kadar küçük olursa o kadar lezzetli olur. Diğer taraftan da kuyruk yağımızı da unutmayacaksın. Ciğere tat veren, lezzet veren kuyruk yağıdır. Ciğerler doğrandı. Şimdi kuyruk yağımız. Kuyruk yağları da ciğerler gibi küp küp doğruyoruz. Küçük olsun ki ocakta iyice erisin. Ne Urfa ne Diyarbakır. Bizimkisi Adana ciğeri. En lezzetlisi de budur. Şöyle bir siyah et, bir kuyruk yağı. Sonra iki tane siyah et, bir kuyruk yağı. Bizim ciğerlerde porsiyon ve dürümlerde sekiz şiş olur. Ciğerleri sapladık. Şimdi ocağımıza buluştuk. Allah Allah. Sabah geldi, mezbahada kesildi. Doğradık, sapladık. Şöyle güzel yanına soğan salatasıyla beraber. Avcarlı seviyorum. Acılı yağlı ekmek seviyorum. Hafif terleteyim. Şimdi güzelce tuzunu atayım. Sosunu da atalım abi. Ağır ağır pişirelim abi. Şimdi ciğer kimisi sulu sever, kimisi çok pişmiş sever ama ben ciğeri sulu severim. O yüzden ben